Ne oldu? Narkozla mı tanışmaya gittin Reyna? He? Lan şşt, gel gel hadi hadi. Bak oradan içeri giriyor ya. Hadi gel. Hadi gel bakayım. Hadi gel. Hadi gel haydi. Hadi yukarı çık hadi. Reyna narkozla tanışmaya gitti arkadaşlar. Şimdi onu yukarı alalım. Temizlik zamanı. Narkoz Reyna'ya zarar vermez ama üstüne üstüne basar, bir şey olur. Ben yokken yanına girmesin. Hadi gel. Hadi kızım. Hadi gel bakayım. Hadi gel bakayım. Hadi gel. Gel. Haydi. Hadi bakayım. Hadi gel Reyna. Ya bıraksana onu. Şşt. Vurgun.
Arkadaşlar bu Reyna'da bir şey var, sıkıntı var. Yani kendisi yaparken iyi. Kendisi ısırıyor, sallıyor ama onun boynunu tuttuğu zaman çok sinirleniyor. Onu tutmayacaklar. Öyle bir şey olur mu ya? Sürekli o sıkacak, o ısıracak. Bak onu sıktıkları zaman hemen sinirleniyor. Ya Vurgun! Bıraksana şunu ya! Kimi havlıyorsun sen orada ya? Al Capone aşağıda bir havlama sesi var. <laughs> Kimi havlıyorsun? Kim var orada? Araba çalışıyor, onu havlıyorlar demek. Bella! Bella da bu aşağılarda geziyordu ama. Bella! Hani kızım? Hadi gel. Ha, ne yapıyorsun orada sen? Gel bakayım. Bella'yı da içeri alalım. Gel Bella, tamam gel. Bella'yı unuttuğumuz zaman. Gel Bella, hadi gel kızım, tamam gel. Gel Bella bakayım. Hadi gel. Hadi gel kızım, hadi gel. Gel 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 çık. Bella'yı unuttuğumuz zaman arkadaşlar buradan bu kapının açık olabileceğini düşünüp buradan geliyor. Bu kapıya da tel koydum artık. Buradan da firar edemiyorlar. Bu firarlar son zamanlarda sıklaştı. Biliyorsunuz Pars firar ediyordu. Jack Russell'lar kaçıyordu şu deliklerden. Şimdi artık kaçamayacaklar. Oraya tel koyduk. Bütün firar yollarını kapattım Pars Reis'in. Pars!
Arkadaşlar Reyna da artık yani yerini bilmesi lazım. Gerçi çok da bilmiyor. Yine Lady'ye sarkıyor. Yani herkesle aynı samimiyette oynamaması gerektiğini. Hayır. Bella ben buradayım bak. Mesela Bella onun için tehlikeli. Henüz Bella'dan bir uyarı almadı. Bella sadece ona hırlıyor ufak ufak. Lady ona çökmüştü ama işte hayır ne oluyor? Şu kiti var ya kiti. Paris'e salça oluyor. Hayır Bella ben buradayım ha bak sakın ona bir şey yapma bak. Hadi gelin bak. Yani zaten Reyna'yı bıraktığım zaman şimdi ya bak şimdi Pars'a şey yaptı. Ben onu kolluyorum yani. Ona bir zarar vermesinler diye. Ama uyarıyı alsın yani. Uyarı alsın. Sadece uyarı alsın. Ama bir zarar görmesin diye onun üstüne titriyoruz tabii ki. Ama inanın onun da böyle anlaması lazım yani. Nerede durması gerektiğini anlaması lazım. Zaten o da anlıyor. Şimdi Bella, bakın Bella kabarmış şu anda. Üstünü görüyorsunuz. Şu an sinirli. Ben Bella'nın sinirli olduğunu. Bella gel bakayım. Bella'nın sinirli olduğunu anlıyorum. Bella işini içeri koyacağım. Çünkü bu sinirle. Bella gel. Gel kızım. Hadi gel. Baronun yanına gel. Hadi gel. Hadi gel. Aferin. Evet. Bella'yı baronun yanına koyduk. Çünkü Bella kızgın. Ben arkamı döndüğüm her an diğerlerinin canını yakabilir. Paris'in, Reyna'nın. Şimdi bu da korsanın yanına gidiyor ya. Dışarıda biri yok. Evet, korsanı çıkartalım. Korsan gel oğlum. Korsan seni bir salalım gel. Aferin korsanıma benim gel. Akıllı korsan. Korsan çıkamadım. Gel bakayım hadi. Hadi bak hadi. Hadi. Ya Kitty. Ya hayır. Bak. Reyna ne kızım? Şşş, Lady. Buradayım. Ne oldu şimdi kaşığım yalıyorsun. Az önce yemeğini tam yemedin.
Dur. Şu an küçük kutuyu Reyna teslim aldı arkadaşlar. Küçük kutunun başı dertten kurtulmuyor. Sesi de çok güzel Reyna'nın. Yani. Korsan. Aferin oğlum. Ulan o Mars. Aferin Korsan. Temizliğe devam ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Çek. Paris kemik yiyor. Paris'in üstünden geçmeye çalıştı. Hayır. Gel buraya Reyna. Hayır. O Paris. Odunu parçaladılar ya. Rüzgar buraları arkadaşlar hep toz. Yaprak doldurdu. Yaprakları topladım ama bunları yıkayacağız. Sabahleyin biraz kar yağdı ama hiç tutmadı. Çok güzel bir lapa lapa kar yağdı. Şimdi biz geri kalanı temizleyelim. Görüşmek üzere.